Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere sarı kantaron çiçeğinden kantaron yağı nasıl yapılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yapraklarından çiçeklerini ayıklıyoruz arkadaşlar. Dallarını koymayın. Dallarını koyan arkadaşlar var ama ben tavsiye etmiyorum. Bu şekilde çiçeklerini ayıklamanızı tavsiye ederim. Kantaron yağının birçok faydası var. Açıklama kısmına kantaron yağının faydalarını anlatacağım, yazacağım. Ama e, bilmeniz gereken bir şey var. Kantaron yağını eğer güneşte yaparsanız insanların dış organlarına, dış tarafına iyi gelir, faydalıdır. Eğer gölgede kantaron yağını yaparsanız iç organlarınıza faydalıdır arkadaşlar. Yani güneşte on beş yirmi gün bıraktığınız zaman özellikle yanıklara ve cilt hastalıklarına iyi geliyor. Gölgede yaparsanız yağınızı iç organ hastalıklarına iyi geliyor. Yani biz böyle gördük ama tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Atalarımızdan bu şekilde öğrendik. Bu kantaron yağının yüzyıllar öncesine dayanan bir geçmişi var. Faydaları o zamandan beri biliniyor. Kavanozunuza bolca doldurun çiçekleri arkadaşlar. Dediğim gibi çiçek doldurmaya bakın. Dalları koymamaya çalışın. Ne kadar çiçek o kadar öz. Kavanozumuz doldu arkadaşlar. Kavanozumuz dolduktan sonra saf zeytinyağımızı kavanozumuza ekliyoruz.
Yağ ile iyice dolduracağız. Dökmeden önce yağı biraz ısıtabilirsiniz. Gerçi güneşte yapacaksanız eğer zaten güneş onu <clears throat> yeterince ısıtacaktır. Bir on beş yirmi gün kadar güneşte kalsın. Ondan sonra gölgeye alın arkadaşlar. altı ay kadar da gölgede kaldıktan sonra yağınız tam özüne kavuşacaktır. Özellikle cilt yanığına, yani yanıklara çok iyi geldiği için bunu her yıl yapmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.